Sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bu dersimizde çıkarma işlemiyle ilgili problemler çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Bir kasadaki altmış iki portakalın yirmi beş tanesi çürük çıktı. Sağlam portakallar kaç tanedir? Sağlam portakallardan çürümüş yirmi beş tanesini çıkaralım. ikiden beş çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alacağız. Bir onluk getirdik. Burası on iki olur. Burası da beş olur. on ikiden beş çıktı. yedi kalır. beşten iki çıktı. üç kalır. Demek ki otuz yedi sağlam kalmış. Zeynep kırk bir fındığın on üç tanesini Esma'ya, on bir tanesini de Tuana'ya verdi. Zeynep'in geriye kaç tane fındığı kaldı? Zeynep'in kırk bir fındığını yazalım. on üç tanesini Esma'ya veriyor. Önce on üç tanesini çıkarıp Esma'ya verelim bakalım. birden üç çıkmaz. Bir onluk alacağız ve burası bir onluk getirirsek on bir olur. Burası da bir onluk verdiği için üç olur. on birden üç çıktı. sekiz kalır. üçten bir çıktı. iki kalır. Zeynep Esma'ya on üç fındık verirse yirmi sekiz tane fındığı kalır. Bu sefer de Zeynep Tuana'ya on bir tane fındık verecek. on birini de Tuana'ya verelim bakalım. sekizden bir çıktı, yedi kalır. ikiden bir çıktı, bir kalır. En sonunda Zeynep'in Zeynep'in on yedi fındığı kalır. Diğer soruyla devam edelim. Bir otobüste elli dört yolcudan yirmi yedisi kadındır. Otobüste kaç erkek yolcu vardır? Şimdi bütün yolcuları yazalım. Bütün yolcular elli dört. Bunların yirmi yedisi kadın. Bütün yolculardan kadınlarını bir çıkaralım. Geriye erkekler kalır. Gördüğünüz gibi burası bütün yolcular, bütün yolcu. Bunlar kadın yolcular. Bütünden kadınları çıkarırsak geriye erkekler kalacak. Buraya da erkekler kalacak. dörtten yedi çıkmaz. Hemen bir onluk alalım ve burayı on dört yapalım. Burası da dört kalır çünkü bir onluğunu buraya verdi. on dörtten yedi çıktı, yedi kalır. dörtten iki çıktı, iki kalır. Otobüste geriye yirmi yedi erkek kaldı.
yedi onluk üç birlikten oluşan sayıdan dört onluk yedi birlikten oluşan sayıyı çıkardığımızda sonuç kaç olur? Önce yedi onluk üç birlikten oluşan sayıyı yazalım. Onluk kısmı burası, birlik kısmı da burası. yedi onluk üç birlik. Diğer sayımızı da hemen yapalım. dört onluk, burası onluk tarafı. Burası da birlik. yedi birlik. yedi birliğimizi de yaptık. Bundan bu çıkarsa kaç kalır? üçten yedi çıkmaz. Hemen komşuya gidip bir tane onluk alalım. Bir onluk aldığımızda burası on üç olur. Burası da artık altı olur. on üçten yedi çıkarsa altı kalır. altıdan da dört çıkarsa iki kalır. Demek sonuç kaç olur demiş? Sonuç yirmi altı olur. Bekir otuz dört misketin on dokuz tanesini kardeşine verdi. Bekir'in geriye kaç misketi kaldı? Bekir'in önce otuz dört misketi var. on dokuzunu çıkarıp kardeşine verecek. Çıkaralım bakalım. dörtten dokuz çıkmaz. dördümüzü yazdık. Komşudan bir tane onluk aldık. Buraya getirdik. Komşumuzda da üç vardı. Şimdi iki kaldı. on dörtten dokuz çıkarsa tabii ki beş kalır. ikiden bir çıkarsa bir kalır. Bekir'in geriye on beş misketi kaldı. Nehir'in yirmi üç tane boya kalemi vardı. on altı tanesini kardeşine verdi. Nehir'in kaç kalemi kalmıştır? Nehir'in ilk önce yirmi üç boya kalemi var. on altı tanesini çıkarıp kardeşine verdi. Şimdi onları çıkaralım. Bakalım kaç tane kalacak. üçten altı çıkmaz. Hemen komşudan bir onluk aldık. Burayı on üç yaptık. Burası da bir onluk gittiği için bir kaldı. on üçten altı çıkarsa yedi kalır. birden bir çıktı, sıfır kalır. Nehir'e geriye yedi boya kalemi kaldı. Muhammed kırk iki tane hikaye kitabından on beş tanesini arkadaşına verdi. Muhammed'in kaç hikaye kitabı kaldı acaba? Önce Muhammed'in kırk iki hikaye kitabı vardı. on beş tanesini çıkardı, arkadaşına verdi. ikiden beş çıkmaz. ikinin yanına bir onluk getiriyoruz buradan. Burası da dörtgen üç kalıyor. on ikiden beş çıktı, yedi kalır. üçten bir çıktı, iki kalır. Muhammed'in yirmi yedi hikaye kitabı kaldı.
iki A sınıfının toplam mevcudu yirmi altı kişidir. Sınıfta on iki tane erkek öğrenci olduğuna göre kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Burası toplam sınıf mevcudu. on iki tanesi erkek öğrenci. Toplam hepsinden erkekleri çıkarırsak geriye kızlar kalır. Şimdi işlemimizi yapalım. altıdan iki çıktı, dört kalır. ikiden bir çıktı, bir kalır. Geriye kalanlar on dört kişi. Onlar da kız öğrenci. Bir bakkal seksen dört ekmeğin altmış yedi tanesini satmıştır. Bakkalın geriye kaç ekmeği kaldı? Hemen seksen dört ekmekten altmış yedi tanesini çıkaralım. dörtten yedi çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık getirdik. Burası on dört oldu. Komşuda da yedi kaldı. on dörtten yedi çıktı. yedi kalır. yediden altı çıktı. bir kalır. Geriye on yedi ekmek kaldı. altı onluk üç birlikten oluşan sayı ile üç onluk beş birlikten oluşan sayının farkı kaç eder? Hemen altıyı onlar basamağına yazdık. üçü birler basamağına yazdık. Diğer sayımızda da üçü üç onluk onlar basamağına üç yazdık. beş birlik. beşi de birler basamağına yazdık. Çıkaralım, farkını görelim. üçten beş çıkmaz. Hemen sayımıza komşudan bir onluk getirip ekledik. Komşumuzda da altı varken beş kaldı. on üçten beş çıktı. sekiz kalır. beşten üç çıktı. iki kalır. İki sayının farkı yirmi sekiz eder. Bahçemizdeki çam ağacının boyu geçen yıl kırk beş santimetreydi. Bu yıl yetmiş santimetre oldu. Çam ağacı bir yılda kaç santimetre uzadı? En son boyu yetmiş santimetre. Geçen sene kırk beşti. En sondan kırk beşi çıkaralım. Son bir yılda ne kadar büyüdüğünü öğrenelim. Sıfırdan beş çıkmaz. Hemen sıfırımızı yazdık. Komşudan da bir onluk getirdik. Sayımız on oldu. Komşudan da altı kaldı. ondan beş çıktı, beş kalır. altıdan dört çıktı, iki kalır. Bir yılda yirmi beş santim uzamıştır bizim çam ağacımız.
Bahar'ın otuz beş tokası vardı. Bahar on sekiz tanesini ablasına verdi. Bahar'ın kaç tokası kaldı? Önce otuz beş tane vardı. on sekizini kardeşine verdi. Hemen Bahar'ın tokalarından kardeşine verdiklerini çıkaralım. beşte sekiz çıkmaz. Hemen komşudan bir tane onluk aldık. Sayımız on beş oldu. Komşumuzda da iki kaldı. on beşten sekiz çıktı. yedi kalır. ikiden bir çıktı. bir kalır. Geriye Bahar'a on yedi toka kaldı. Ali otuz altı yaşındadır. Emre'nin yaşı Ali'nin yaşından on sekiz eksik olduğuna göre Emre'nin yaşı kaçtır? Ali'nin yaşını yazalım. Bu Ali'nin yaşı. Bu da Emre'nin ondan eksik olan yaşı. Eksik olduğu için çıkaracağız. altıdan iki çıktı, dört kalır. üçten bir çıktı, iki kalır. Bu da Emre'nin yaşı. Bu da Emre'nin yaşı. Taha seksen sayfalık defterinin altmış dört sayfasını kullanmıştır. Taha'nın defterinde daha kullanmadığı kaç sayfa kalmıştır? Taha'nın defterini yazalım. seksen sayfalık defterin içinden altmış dört tanesini kullanmıştır. Onları çıkaracağız. Sıfırdan dört çıkmaz. Hemen sıfırın yanında komşudan bir onluk alıp yazalım. Komşuda da yedi kalır. Çünkü komşusuna bir tane onluk verdi. ondan dört çıktı. altı kalır. yediden altı çıktı. bir kalır. Taha'nın kullanmadığı sayfa sayısı on altıdır. Bir bahçede seksen dört tane çam ağacı vardır. Bu ağaçlardan yaşlı olanlardan otuz dokuz tanesi kesilmiştir. Bahçede kaç tane çam ağacı kalmıştır? Önce seksen dört tane vardı. otuz dokuz tanesi yaşlandığı için kesildi. Onları bahçeden çıkaralım bakalım. dörtten dokuz çıkmaz. O zaman komşudan bir onluk getirip burayı on dört yapalım. Burası da yedi kaldı. on dörtten dokuz çıktı. beş kalır. yediden üç çıktı. dört kalır. Bahçede kırk beş ağaç kaldı. Sayfalık kitabın altmış üç sayfasını okumuştur. Yahya kitabı bitirmek için kaç sayfa kitap okuması gerekir?
Önce doksan iki vardı. altmış üçünü okudu. Okuduklarını bir çıkaralım. Geriye ne kadar kaldığını bulacağız. ikiden üç çıkmaz. Hemen ikimizi yazıp komşudan da bir tane onluk aldık. Artık burası on iki oldu. Komşumuz bize bir tane verdiği için onlarda da sekiz tane kaldı. on ikiden üç çıktı. dokuz kalır. sekizden altı çıktı. iki kalır. Geriye yirmi dokuz sayfa kitap kaldı. Demek ki Yahya'nın hepsini bitirmesi için yirmi dokuz sayfa daha bitirmesi gerekir. Sevgili öğrencilerim, bu dersimiz bitti. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.